Temiz loot'u çıktı lan.
Abim
Abim.
ne yaptım ya?
Evin tepesine drop attı.
Vallahi mı?
Ha, 20 kişi kestim amına koyayım sen gelene kadar ya.
Bastın mı MP5'lerini?
Ayıpsın, chest'te duruyor ya, bize şırınga bas biraz, yakıt getiriyorum.
Aa, bayağı vardı be.
Ya abim fight attım 2 saattir.
Dışarıdaki sen misin?
Aynen. Gel bak öldürdüğüm adamlardan getirdiğim malzemelere ya.
Tamam.
Ayıp sana ya.
Tamam ya. <laughs>
Amına koyayım, şırıngasızlıktan bandaj sara sara adam öldürüyorum artık. Ayıp sana ya, vallahi ayıp ya.
Chest'te iki tane bırakmışsın.
Al. Bunları belki öğrenirim diye bıraktım. <laughs> Ne yapayım diyorum.
<laughs>
Boltuma mermi doldur gidiyoruz.
Adam mı var lan?
Sen kahvaltıya kadar mı kalacaksın da?
Adam var ha, CTRL ile gidiyor. Tek kişi eritmede.
Nerede?
Gel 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 eritmede. Ben bunu boltla keserim. İki kişiler. Sağda da biri var, gördün mü yol lootunda?
Dur dur dur. Dur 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 dur. Daha göremedim ben.
Sağdaki yol lootundakini yatıralım.
Dur düzelmem lazım. Dur yatıyordu.
Yol lootundaki öldü herhalde.
Ölmedi. Görüşüm yok.
Öldü şimdi. Şimdi eritmedeki.
Bir dur ben de vur.
Vurdum eritmedekini. Bir daha vurdum.
Vuramadım.
Onu tut, onu tut, ben adamı lootlayacağım.
DB'si var mıdır acaba?
Orada uf. Uf, kolye loot ya.
Bakmam lazım.
Öldü öldü.
3 2 7 düştü. MP5'e de alışık değilim o kadar ya. Uzun zamandır oynamamışım. Oy. Abim çok dolu bu. Üstü full kompanıt.
Bu da aynı şey. Benim de.
Herhalde raid atıp eritmeye gelmişler.
Hızlı tüy. Hızlı tüy, hızlı tüy, hızlı tüy, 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 tüy.
Ne diyeceğim, gel eritme yapalım.
Mermi benim yok ki.
Eritme yapıp gidip mermi basıp gelelim istiyorsan. Gel veririm mermi sana. Bir K eritilmiş metal bırakmış lan eritmede.
Çık bakayım ya.
Tüfek body'yi bıraktım. Eritmiyorum. Şu yol leva.
Sen çık.
Abim yol levhası. Yay. Bak yol levhasını da eritmiyorsun. Dikiş seti. Bunlar erimiyor.
Tamam.
Bu elemanlar beni bırakmaz.
Sen gel bana doğru, bolt var bende. Gördüm iki kişi.
Nerede? Nerede? Info ver ona göre. Bak bana sıkıyor olmasın. Ben zıplıyorum şu an.
Zıpla bakayım.
Yoldayım ben.
Adamlar nerede? Önünde miydi?
He önümdeydi, gidiyorlardı. Allah'ım çok açım ya.
Drop düşecek abim.
Drop'u gördüm.
Hani adamları göremedim ben. Bana doğru gel, benim görüşümle gel.
Abi ölürsem çok korkarım.
Sen bana oyna. Beni taraftan oyna, gördüğüm yerden sıkıntı olmaz.
Evin arkasına altına altına da geçmiş olabilirler ses vermeden. Bak sıkıyor.
Gördüm. HS1 öldü Bolt'ta. HS'ydim. Drop alacaklar. Gelmen lazım.
Aa buradayım.
Biri öldü HS'yi.
Double headshot yedim, öldüm.
Abim. Ben de yesem bir tane daha öleceğim.
Biri kapının önünde direkt.
Canım yok.
Loot'umu görebiliyorum kapıyı açtığım zaman. Bir evin arkasında. Çıkışında.
Biri dropta. Öldü biri. Seni öldüren.
Bir tane daha var.
Nerede?
Yanında.
Nerede? Nerede?
Oo double headshot. Abi canı bir, canı bir. Pushlaman lazım.
Dur.
Öldü o da, git tutla.
Ölme lütfen. İlk önce kendi lootuma gidiyorum.
Öldü öldü, adam öldü. Dışarıda koşan?
Benim. Benim abi öldüm.
Ben sen değilsin işte.
Yatak sürem var şaka gibi.
Dışarıda koşan var diyorum, benim diyorsun abi. Neredeydi adam?
Evin arkasından sıkıyordu.